Ben buradan e, bütün devlet büyüklerimize, Cumhurbaşkanımızdan hariç bütün büyüklerimize, yetkililerimize sesleniyoruz. Bak, üç gün önce oldu aynı kaza. Biz üç gün önce toplandık. Bugün çukurun içinde araba. E, şükür Allah'a ölümümüz yok. Yani birimizin ölmesi mi gerekiyor bu yolun yapılması için? Biz burada ve selam yolumuzun yapılmasına ayrılmamızı istiyoruz bu yoldan. Ceplerin olması lazım, e, göbekler olması gerekiyor, bir de ışıklandırmamız yok. Geriden gelen araba bizim sinyallerimizi görmüyor. Görmediği için vurduğunu bu şekilde geçen gün direğe çarptı. Bugün dereye düşürttüler vuran arabaları. Bizim tek istediğimiz yolumuzun yapılması. Burayı trenciler yaptılar, bu şekilde bıraktı gittiler. Bizim şu an bura bir ölüm tuzağı oldu. Bak, özellikle buradan Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Bizim bu yolumuzun acilen müdahale edilmesi, yapılması lazım. Biz artık korkar hale geldik bu yoldan geçerken. Geçemiyoruz bu yoldan. Üç günde üç kaza oldu. Şu anda da burada yine iki araba birbirine girdi. Ambulanslar geliyor. Bizim devlet büyüklerimizden istediğimiz bu yolun yapılması.
Biz üç gün önce burada röportaj yaptık. Ondan sonra bazı yetkililer de bizi şikayet etmiş. Üç gün önce burada röportaj yaptık. Yetkililer de bize şikayet etmiş. Bak bugün üç gün sonra bir daha kaza oldu.
Aynı kaza oldu.
Ben buradan Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Acil vaziyette buraya bir önlem alması lazım. Valiye, kaymakama, kim duyuyorsa beni. İlle birilerinin ölmesi mi lazım yani? İşte göster arkadaş.
Çukurda araba.
Yani.
En azından oradan geldiği zaman adam şey değil.
O sayanı frenden çekse de şu yandan etseydi.
Şuraya göbek atsalar iyi olur aslında.
Öyle.
Eyvah dedim ya gitti.
Benim çocuk da şurada benim aklım orada.
Buna da şükür canlarında bir şey yok.
Bakmadan çıkıyor yani. Bu yandan gelen araba yirmi sekiz metre fren hızı var. İyi oldu. Tamam.
Ee, burası Yozgat Sorgun Araplı Belediyesi. Ee, burada yapılan kavşak yanlış olduğu için üç beş gün önce bir tane arkadaşımız tırın altında kaldı. Ailesi hastanede mağdur durumda. Kendisi kaza yapan tır şoförü tarafından bir de sopa yemiş durumda, dayak yemiş durumda. Devlet yetkililerinden buraya çare istiyoruz, çözüm istiyoruz, aydınlatma istiyoruz, kavşak istiyoruz. Ee, daha önceki başkanlarımızın döneminde verilen dilekçelere herhangi bir sonuç gelmedi. Ee, artık halk olarak kendimiz dillendirmek istiyoruz. Buraya Sayın Cumhurbaşkanımızdan, valimizden, kaymakamımızdan, çevre beldelerden, kendi belediyemizden destek istiyoruz. Şu ana kadar herhangi bize bir destek de gelmedi, herhangi bir yardım da gelmedi. Halk olarak kendi çaremizi kendimiz bulma kararı verdik. Ee, jandarma arkadaşlar da burada herhangi bir yasa dışı işlem yapmıyoruz. Anlatabileceğim bu kadar. Devlet büyüklerinden yardım ve ihtiyaçlarımıza karşılık bekliyoruz.
Kameranın gösterdiği alan yüz bir mesafe, araçlar oradan çok hızlı ve süratli geliyor. Ee, buradan geldiği zaman burada yani bir viyadük olması lazım. Araplı kasabasına giriş buradan üstten viyadük halinde, buradan da karşıya geçmesi lazım. Buraya cebe girdiği zaman burası gece, Ben de geldim gece buraya. Zifiri karanlık. Göz gözü görmüyor. Buraya ortaya bir direk dikilecek. beş altı tane projektör takılacak. E, aydın, ayna, aydınlatması sağlanacak. O yüzden yani bu vatandaşların buraya gelme sebebi bir siyasi parti veya bir siyasi başkanı eleştirmek değil. Burada vatandaşlar kaza yapmasın, başka canlar yanmasın. Komutanlar da burada, herkes burada. Yani kimsenin burada bir farklı bir amacı yok. O yüzden arkadaşlar da gereken e, şeyleri söylediler. Yani durum ortada. Burada ölümcül kazalar oluyor bizim gördüğümüz. Şimdi Halid abi anlattı. Bu evi az ileride. Sizin görmediğiniz, ben burada yirmi tane kaza gördüm diyor. Hafif atlatıp da e, jandarmayı aramadan. Öyle değil mi Halid abi? Bak kendisi burada.
Doğru, öyle öyle. Ben kaç sefer kaza gördüm ya.
Heh.
Bu çocuk araba neredeyse taklata yaptı yolun üstünde.
Şimdi o yüzden mesela bak buraya tabela
Kendi arabası da kaza yaptı burada.
He.
dikilmiş, çok güzel hizmet diyelim. Kardeşim bunun ışıklandırmasını yaparsın. Ee, oralardan sinyalizasyonlar olur. Buraya Araplı girişi gösterir.
Abi şey ne şey koyunun mezuniyeti buraya gidiyormuş da onlar çekim yapıyorlar.
E kardeşim buraya geliyorsun, zifiri karanlık ya. Sanki burası dağ başı. Yani vatandaşın biri gelmiş Araplı'ya girmiş. Burası diyor Kadışehri mi diyor. Bak.
Öyle
Ya böyle bir şey yani buranın yetkililerin bir el atıp
Aleyküm selam Metin abi.
Yolumuzun yapılması.
buraya güzelce yapılması. Viyadük yapılması yani.
Ha,
Tamam. Işıklar yapılır. Efendim göbekte yapılabilir ama nihai çözüm burada viyadük. Ara, oradan sorgulanan adam vatandaş gelecek. İstanbul'dan hiç alttaki de rahatlıkla geçecek.
koyun girişi belli de.
Durum bu kardeşim.
E, biz buraya yolumuzu şey yapmak için geldik. Yolumuz yapıldı. Bir sene oldu. Göbek yapılmadı. Müteahhit parasını aldı ama devletten göbeğimizi yapmadı. Her kasabanın girişine yapıldı. Araplı kasabasına yapılmadı. Burada yılda otuz tane kaza oluyor. En son kaza geçen gün oldu arkadaşımız. beş kişi haşat oldu. Ölümden döndüler. Biz buna bir çözüm istiyoruz. Belediye bir yıl olmuş. E, dilekçe vermiş. Belediyeye dikkat alan yok. Ben buradan kaymahama, valiye, Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Burayı acilen bir çözüme getirmesi lazım. Belediye mi ışıklandıracak? Bura gecesi e, gece zifir karanlık. Biz buna bir çözüm istiyoruz.
Kasaba girişi belli. Ee, burada bir yıl oldu bizim yolumuz yapılalı. Bir yılda onu geçkin kaza oldu. Biz buraya ışıklandırmamızı istiyor. Ee, ana yol üzerinde de bir göbek istiyor. Gelen arabalarımız duramıyor. Bir cep yaptılar ama cep geriyi görmüyor. Gelen e, arabalar geriyi görmediği için dün gece burada beş kişi ölümden döndü. Her biri şu an hastanede yatıyor. Biz devlet büyüklerimizden, belediye büyüklerimizden biz buranın e, muntazam bir şekilde geçişimizin sağlanması, ışığımızın yanması, röport, e, ana bizim ayrılmamızı istiyor. Başka bizim bir meselemiz, buraya toplanmamızın başka bir amacı yok. Amacımız biz ölüm olmadan buranın düzenlice yapılması.
Yılda otuz tane kaza oluyor.
Bugün İçişleri Bakanlığı'nın e, gündemdeki olan her otuz kilometrede bir radar sisteminin amacı e, ölümlü veyahut da maddi hasarlı kazaları önlemek için yaptığı bir e, uygulamaysa bizim buradaki seslenişimiz de burada maddi manevi hasarlı ölümlü kazaları önlemek için buradaki eksik mühendisliğin giderilmesi, milletimizin daha modern bir ülkede yaşadığımızın kanıtı olması için e, gelişmiş ülkelerde bu tip kazaların olmadığının ana temel sebebi altyapının düzgün olmasındandır.
Sorun yok. Sorun yok. Ben sonra konuşayım da ben. Benim içine bir